טוב, אני פה בבסיס מודיעין עם ראש אמ"ן ועם האנשים הנפלאים שלנו, החיילים והחיילות, גם בסדיר, גם במילואים, שעושים עבודת קודש לתת לנו את המודיעין שמנצח מלחמות.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Hamas yetkilileri sınır dışı edilmezse Katar'a tekrar saldırı düzenleyebileceklerini söyledi. İsrail Başbakanlık Ofisi'nin sosyal medya hesabından yayımlanan video konuşmasında Netanyahu, ya onları sınır dışı edersiniz ya da adalete teslim edersiniz.
ואני לא יכול להפריז בחשיבות העבודה שנעשתה, או בחשיבות העבודה שנעשית כרגע להשגת הניצחון המוחלט.
Yapamazsanız biz yapacağız ifadeleriyle Katar'a tekrar saldıracakları tehdidinde bulundu.
ראש אמ"ן, תודה רבה לך. ובשמי, בשם אזרחי ישראל, ממשלת ישראל, תעביר בבקשה את תודתי.
Katar'la Hamas yöneticilerinin bulunduğu tüm ülkelere seslenen Netanyahu, Hamas'ın yedi Ekim iki bin yirmi üçteki sürpriz saldırısını on bir Eylül saldırılarına benzeterek Doha'ya düzenledikleri saldırıyı meşrulaştırmaya çalıştı.
We also have a September eleventh. We remember October seventh. On that day, Islamist terrorists committed the worst savagery against the Jewish people since the Holocaust.
Katar'ın egemenliğini ve uluslararası hukukun temel ilkelerini ihlal ederek yapılan saldırı nedeniyle dünyanın dört bir tarafından İsrail'e yönelik kınamalara değinen Netanyahu, şimdi dünyanın çeşitli ülkeleri İsrail'i kınıyor, kendilerinden utanmalılar dedi.
What did America do in the wake of September eleventh? It promised to hunt down the terrorists who committed this heinous crime wherever they may be. And it also passed a resolution in the Security Council of the U N two weeks later that said governments cannot give harbor to terrorists.
İsrail ordusu önceki gün Katar'ın başkenti Doha'da Hamas müzakere heyetinin bulunduğu binaya savaş uçaklarıyla saldırı düzenlemişti.
Well, yesterday, we acted along those lines.
Hamas lider kadronun İsrail suikastından sağ kurtulduğunu, saldırıda Hamas siyasi büro üyesi Halil Hayye'nin oğlu dört Hamas üyesi ve bir Katar polisinin hayatını kaybettiğini açıklamıştı.
We went after the terrorist masterminds who committed the October seventh massacre. And we did so in Qatar, which gives safe haven. It harbors terrorists. It finances Hamas.